Konnichiwa herkese ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Overwatch'la karşınızdayım. Siz ben çok iyiyim Allah'a şükür. Ya ben biraz kilo mu verdim ya? Neyse hepiniz hoş geldiniz. Biraz kilo verdim ama spora başlayacağım bu aralar. Sizler de sporlarınızı yapın. Heh, şunu da hatırlatayım. Instagram üzerinde bir bıçak çekilişimiz var. Evet, bıçak. Aşağıda açıklama posta tıklayarak neler yapmanız gerektiğini görebilirsiniz. Son iki gün kaldı çekmemize. Bence bir katılın derim. Dedikten sonra delilerimiz indiriliyor. Ben de hemen video ekranıma geçeyim müsaadenizle. Delilerimiz indirildi. Ben yan hesabımdayım. Onu söyleyeyim, onu belirteyim. Ee, çünkü normal hesabımda full hack geliyor. Abi hep Mevlana, hep Mevlana. Hakikaten bıktım. Ama dedim bir de bu hesapla yapayım. İlk kez tıkladım, girdim. Umarım farklı bir şey yoktur. Çok garip haberler almaya başladık. Bunun hakkında zaten videolar çekeceğim artık oyun haberleriyle alakalı. Bu arada Mirage oynanıyor. Valorant'a da arkadaşlar Overwatch sistemi gibi bir sistem gelebilirmiş. Bunu Source'tan alacağını söyledi Valorant kendisi bize. Vallahi ben de onların yalancısıyım. Şüphelimizi inceleyelim. Ama önce C T'ler T'ler karşısında sıfıra iki mağlup durumdalar. Arkadaşımız T tarafında, yenen tarafta oynuyor. otuz bir pingi, dört kili, bir asisti, sıfır ölümü var. iki M V P'si var. Skoru ise on bir. Güzel oynamış. Kendi takımında birinci zaten. İkinci round Mirage haritası oynanıyor. yüzde yüz H S oranı var. yüzde yüz, dördünün dördünde yüzde yüz vurmuş ama dört kill. Çok yüksek kill olsa mesela yirmi kill'in hepsi yüzde yüz olsaydı onda bir şey düşünürdüm. Fakat bunda çok bir şey düşünmene gerek yok. Round başına verdiği ortalama hasar iki yüz altmış dört dedikten sonra başlayabiliriz. Hiç üç K'sı, dört K'sı, beş K'sı yok deyip başlayalım. Şimdi mid'e doğru çıkıyor. Oo, oo üstüne. What? Neden ya? Nedir? <laughs> Yes, yakaladım. Gene bir hileci yakalayınca çok mutlu oluyorum. Short var. Oo, bebeğim ne yapıyorsun? Eli kolu titriyor var ya oynarken herifin. Acayip bir oyuncu. Evet, bir kere dört K yaptı. Hakikaten sinirlenmiş olacak ki. Ama üçüncü roundda neye sinirlendim bilmiyorum ki sende. C S'de hileler bitmiyor. Gene. C S bildiğiniz gibi. Uuu, bak bak. Ama biraz refleksleri az bir hileci. Garip. Window var. Window'a çıktı, vuramadı. Bakalım bir daha deneyecek. Vuramadı onu da. Tekrardan bir vuruş daha yaptı. Şimdi her şey var. Wall var. Aim var. Bunu görüyoruz. Diğer dış desteklerin olup olmadığı hakkında <laughs> gram fikrim yok ama bakacağız şimdi. Peki. Baba baba baba. Keşke bir flash yese.
Flash yemedi daha. Ulan hadi bir flash atın be adama. Şimdi ben burada videoyu biraz hızlandırayım. Flash yiyip yemediği hakkında gram fikrimiz yok çünkü. Ee, Bunny yaptığı yerlere doğru gelelim. İkinci Overwatch'umuzu yapalım çünkü ilki bayağı şey. Bak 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 bak. Smoke'ların adamı lan. Yani şimdi şey diyorlar. Ya adam hileci ya da ne bileyim adam smoke'tan vuruyor. Full smoke'tan vuran hileci yazıyorsun başına. Şimdi spoiler da vermek istemiyorum açıkçası. Ya böyle yazmam gerekiyor. Siz de seviyorsunuz aslında. Siz bana bunu önerdiniz ayrıyeten, onu da hatırlatayım. Spoiler verme de biz de çözelim gibisinden diyenler oldu. Haklısınız. Siz bunu söylediğiniz için ben zaten böyle bir isim değişikliği konusuna gittim. Keşke bunların kısa yol tuşu olsaydı ya da varsa da ben bilmiyorum. İkisi de hileci, bu da hileci ha. Bilmiyorum ya, emin değilim ama. Hadi bir bunny yok mu senin? Ya da flash'tan görmedim yani. Açıkçası emin de değilim. Hiç görmedim. Sizinle konuşurken kaçırmış olabilirim. Ama emin de değilim yani. Şimdi connector var ama. Vur onu, güzel. Bir flash at. Uf, ayağını sıktı. Flash'ı var. Flash'ı var, biliyor. Tamam. Beklediğim kanıt da geldiğine göre arkadaşlar. Aim asistanı vardı arkadaşlar. Şüpheye yer bırakmayacak kadar bariz. Yani adam ta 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 taradı abi. Yapacak bir şey yok bunu. Griefing'den vermedim. Griefing'den eğer arkadaşını vursa da belki ilkten vermeyebilirim. Hani bu konuya bir tık daha dikkat edeceğim çünkü canlı yayında şöyle bir şey önerdiler. Griefing'den veriyorsun ya, ondan dolayı gelmiyor yeni Overwatch dediler ama gene de durum hal böyle. Deniyorum açıkçası ama maalesef gene de yeni Overwatch gelmiyor. Evet, ikinci Overwatch'umuzdayız. İkinci Overwatch'umuz Inferno'da oynanıyor. Şu anda ısınmada oynuyor takımlar. Bu sırada C T'ler T'ler sıfır sıfır, arkadaşımızın sadece on bir pinginin olduğunu söyleyeyim. T tarafında oynuyor. Inferno'da emektar maplerden biri. Oo, Bunny ile başlıyor. Bunny? Woohoo! Bunny ile. Bak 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 bak. Bir, iki. Hadi bakalım. Peki. Selamun aleyküm. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi C S'de hile bitmeyecek arkadaşlar. Arkadaşımız Bunny Hop'la bayağı hızlı bir şekilde şeye gitti. Ne, nasıl bu kadar hızlı gelebiliyor diye C T'ler muhtemelen şaşırdılar. Öncelikle aim asistanın olduğunu biliyoruz. Görüş asistanının olduğunu biliyoruz. Isınmada anlaşılan hileci Vol kaç acaba bilmiyorum ama Griefing'den bu sefer işaretleyeceğim arkadaşlar. Bundan önceki Overwatch, aynı video içindeki ilk Overwatch'umuzda ben yaklaşık yarım saat falan bekledim. Haberiniz olsun. E, yeni Overwatch'umuzu bekleyelim o zaman. Evet, yeni delillerimiz indirildi ve onları incelemeye başlayalım. Bu da bir saatte geldi. Yani bir Overwatch videosunun sadece çekimi neredeyse dört saati bulmaya başladı. Hani herhalde benim e, bunu planlamak ve düzene sokmak için iki üç gün önceden başlayıp üçüncü günde bitirmem gerek. T'ler C T'ler karşısında on bire on öndeler. Arkadaşımız Suspect kırk bir kişi vurmuş. TERMİNATÖR şüpheli abi. üç asisti, on üç ölümü var. sekiz M V P'si, doksan üç skoru var. kırk yedi pingi var arkadaşlar. T tarafında oynadı, oynuyor dediğim gibi. Vurduklarının çoğu H S, yani yarısından fazlası H S. üç nokta on beş K D oranı. Round başına verdiği ortalama hasar iki yüz yedi. Yani tamamen bir Terminatörle karşı karşıyayız. beş kere üç kill almış. Bir kere ace atmış. iki kere de dört K yapmış arkadaşlar. Çok uzatmadan bu Terminatörü izlemek istiyorum ben. Hadi bakalım. Umarım Terminatörsündür ve umarım sadece şüpheli olarak <laughs> kalırsın benim için diyeyim. Bir tane balkon geliyor. Hiç oraya bakmadı şimdi. T-back Apps'ten Apps'e doğru çıkıyor. Oranın infosunu biliyor. Ne? Ölmezsin değil mi? Bilmiyorum. Bir tık sıkıntı. on bir on bir oldu. Çok hızlı oynamaya başladı oyununu. Bakalım ne olacak. Kaç kişiler bu arada? Kaça kaç kaldılar gözükmüyor. dörde beş kalmışlar. C T'ler rushlamayı düşündü bananayı. Bir kişi second mid rushlayacak. İlerliyor. Scope'unu açtı, baktı. Orayı da check etti ama çok hızlı oynuyor. Ses vere vere oynuyor. Aim'i adamın kafasının üzerinde çıkıyor yani bir tık. Balkon var. Balkon ona doğru gelecek. Yok bak şimdi. Şimdi wallhack var sende. Wallhack var ama yani wallhack olduğunu düşünüyorum çünkü öyle çıkmazsın oraya. Aim üstünde falan sıkıntı. Dur bakalım bu TERMİNATÖR neymiş ya? Sadece wallhack mi var acaba? Mid'e bakacak şimdi. Mid sağ taraf iki kişi bakıyor. Long'u bir kişi tutuyor. Pikleyecek şimdi.
Böyle bir vuruş yok. Adam wallhack. Şimdi balkona doğru gidiyor. Balkonu bir kişi traktan çekliyor. Artık onu biliyor ama böyle abi ne biçim bir vuruş ya bu. TERMİNATÖR kırk üç. Molly'nin geldiğini biliyor orada ama bak full ses. Full sesli gidiyor. üçe bir kaldı. ikiye bir pardon. Sesleri duydu. Orası prefle gelecek. Oh! Hadi bu oyunu kaybetmezsin ya. Ya. Tamam, bu güzel bir vuruş. <gasps> Evet. Aim'in olup olmadığını açıkçası çözemedim. Ne yalan söyleyeyim, göremedim. Ama karar veremezsem bu konuda arkadaşlar tabii ki sizlere bırakıyorum bildiğiniz gibi son. Hem de sonuncu hileci, bakalım belki. Yani az buçuk bir fikrim var ama böyle interaktif olması çok daha güzel oluyor. TERMİNATÖR şüpheli. Gerçekten bilmiyor muydun onu? Yani son vuruşundan aim'in olmadığını görüyoruz. Aim olsaydı direkt kayardı da. Ya da kilitlenirdi, bir şey olurdu. Ama wallhack'i var kesinlikle, bunu söyleyebilirim. Bak. Long var bir kişi. Onu smoke'tan... Aha, aldılar eli. on üç on üç çok heyecanlı geçiyor maç. Dur bakalım neler olacak. Ben de gerçekten sizinle birlikte çok heyecanlı bir şekilde izliyorum. Gerçekten temiz olmanı çok isterdim. kırk altı vurdu. Asayda temiz temiz gidiyor. Bak şöyle bir şey var. Vol wallhack kullanıyor. Sesi duydu. <laughs> Birini vurdu T'ler. Şimdi banana tarafı iki kişi tutuyor. Biri daha öldü. Diğeri de hileci muhtemelen. Octopus. Ulan neye denk geldik biz ya? Ha şey düştü, son adam A'da pikleyecek misin? Aha. Ya hile olma oğlum işte, kırk dokuz kill ne ya? TERMİNATÖR ya. Peki.
Garip bir şüpheli ve maçı alacaklar. elli vurdu. elli vurdu. Muhtemelen elli iki. elli iki diye düşünüyorum. on yedi canı var. Hadi be elli iki vur. Yok, elli bir. Vurdun onu. Prefire'la. Şimdi şöyle yapalım. Ben kendi içimde zaten kararımı verdim. Böyle uzun zamandır da interaktiflik yapmıyorduk. İnteraktiflik yapmadığımız için isterseniz bugün sizinle birlikte beraber bunun kararını verelim. Wallhack'i zaten var. Bunu hep birlikte biliyoruz. Aim asistanının, wallhack'inin, diğer dış desteklerinin ve griefing'in olup olmadığını arkadaşlar bana yorumlara yazarsanız videoları yetiştiriyorum arkadaşlar ve sizlerin gelen yorumlarına göre biz bunu değerlendiriyoruz. Sizler de aşağıya bu son hilecenin ne olup olmadığını yazın. Zaten ben kart kısmına koyarım. Şimdilik daha sonra karar ver diyerek Overwatch'umuzun sonuna gelelim. Evet, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Overwatch'la karşınızdaydım. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım izlediğiniz video hoşunuza gitti. Overwatch videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve konnichiwa.